Dostlarım, hepinize tekrar merhabalar. Bu videomda Pi Network hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızda olacağım. Pi Network'ün CEO'su kullanıcılar arasında karşılığa ve eleştiriye yol açan iki aşamalı ana ağ yol haritasını açıkladı. Nicolas'a göre ana ağ yol haritası P-News Media tarafından doğrulandığı üzere ilki Ekim ayı ortasında olmak üzere iki versiyon halinde açıklanacak. Dostlar, özet olarak bu videoda Pi Network CEO'su Nicolas'ın sürüm 1'in Ekim ayı ortasında veya sürüm 2'nin 4. çeyrekte geleceği iki aşamalı bir yol haritasını duyurdu ve bu durum kullanıcıların kafa karışıklığına ve sorunlara yol açtı. Mobil madencilik blok zincirinde gecikmiş yol haritası nedeniyle incelemeye alındı. Özet olarak bunlardan bahsedeceğiz. Pi Network CEO'su Nicolas, yakın zamanda yapılan bir güncellemede çok beklenen yol haritası V1 ve V2 olmak üzere iki versiyon halinde yayınlama planlarını açıkladı. Haber, Pi Network haberinin önde gelen kaynaklarından biri olan P-News Medya'dan daha önce Twitter olarak bilinen sosyal medya platformu X'teki bir gönderi aracılığıyla geldi dostlar. P-News Media ana yol haritası V1'in Ekim ayı ortasında çıkacağını, V2'nin ise 4. çeyrekte geleceğini doğruladı. Medya kuruluşu CEO'nun Discord'daki açıklamasının bir görselini yayınlayarak bu bilgiyi doğruladı dostlar, ekranda gördüğünüz gibi. Ancak duyuru kullanıcılar arasında bazı kafa karışıklığına yol açtı. P-News Medya'nın paylaşımıyla yapılan yorumlarda bir kullanıcı zamanlamayı sorguladı. Ekim ortası zaten 4. çeyrekte değil mi diye sordu. Başka bir kullanıcı ise CEO'nun hangi yıl olduğunu belirtmediğini belirtti. Başka bir kullanıcı da CEO'ya V2'nin 2024'teki Pi günü ile aynı hizada olabileceği yönündeki açıklamasından spekülasyon yaptı. Bazı kullanıcılar da CEO'nun resmi Pi Network uygulaması yerine Discord üzerinden duyuru yapma kararını eleştirdi. Yol haritasının yayınlanmasındaki gecikme aynı zamanda protokolün güvenilirliği hakkında sorunlara da yol açtı. Topluluk şimdi karışık duygularda da olsa vaat edilen yol haritasını ve daha fazla açıklamayı sabırsızlıkla bekliyor.
Dostlarım, bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız.
Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde, alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar, benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.